Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere iddaa kod analizinden bahsedeceğim. İddaa kod analizi ile ilgili kanalımda yeni bir oynatma listesi yapıyorum. Belirlediğim, bulduğum, kazandırmaya devam eden size iddaa kodlarından bahsedeceğim. Bunları vereceğim. Sizlere hatta nasıl analiz edebilirsiniz, ne nedir, ne değildir de hepsini göstereceğim. Şu an burada baktığınızda bir sürü sekme açık. Öyle bir yol buldum ki hatta iddaa kodlarında bir maden var açıkçası. Bu videoyu izlediğinizde bunu daha iyi anlayacaksınız. Oradan yürüyerek herkes çok güzel paralar kazanabilir diyorum. Ki burada bir sürü örnek vereceğim ve bunun gibi bulduğum kodları da sizlerle paylaşacağım. Kanalımda yeni bir oynatma listesi yapacağım. İşte iddaa kod analizi ile ilgili diye örnek veriyorum artık. Bakınca zaten anlarsınız. Adını daha ne koyacağımı da karar vermedim de. İşte iddaa kod analizi olur. Onun gibi bir şey olur işte. Sadece orada bulduğum bu kodları vereceğim ve bu kodların ne işe yaradığını, hangi ülkede, hangi kod açıldığında ne bitmiş, ne olmuş hepsini görebileceğiniz. Şimdi bilerek böyle 34 sekmede her şeyi hazırladım ki tek tek aynı tablo üzerinden giderek işte Amerika yaz, dön Fransa yaz, dön Japonya yaz, 2'de 4'te 8'de örnek veriyorum. Bunları diyerek de çok zaman kaybetmek istemedim. Zaten tablonun mantığının ya da nasıl çalıştığına dair bir kullanım videom var. Onu da bu videonun sonuna koyarım. İsteyen arkadaşlar onu da izlerler. Hiç yoktan daha iyi anlamış olurlar. Bu mantığı ona göre ilerlersiniz. Şimdi sizlere 34 tane kod vereceğim. Ve bu 34 kod 2022 1 Haziran'la 2023 13 Şubat arasında bugüne kadar açılmış olan ve açıldığında da hepsinin 2.5 üst bitti. Ki size şöyle söyleyeyim, 8000 tane benzersiz ülke ve kodu tarattım. Elimde bir sürü kod var bunun gibi. Yani video çek çek bitmez de işte çekeceğiz işte. Çekebildiğimiz kadar ara ara da bu şekilde hazırlayıp 30-30, 40-40, 50-50 her neyse vermeyi düşünüyorum. Videolar uzun olsun da istemediğim için böyle yaptım. İlk videoda derdimi anlatmış olayım. Bundan sonrakilerde direkt 2-2-4-4 diyerek ilerleriz. Şimdi ilk vereceğim kod Amerika Ligi'nde. Amerika ülkesinde daha doğrusu. Ligde işimiz yok burada. Bu tablo tercihlerinden ayarlanır. Dediğim gibi buralara girip videoyu uzatmıyorum. Bir önceki videomu izlerseniz kullanımını zaten öğrenmiş olursunuz. Şu an size vereceğim ilk kod son iki rakamı 76 olan. Bugüne kadar Amerika'da dediğim gibi ne zamandı tarih? 1 Haziran 2022 13 Şubat 2023 arasında açıldığında sonu 76 olan kod açıldığında, son iki rakamı 76 olan kod açıldığında hepsi 2.5 üst bitmiş. Zaten şuraya odaklanalım. Aslında diğer yüzdeleri de göreceksiniz. Mesela hepsinde ilk yarı gol olmuş, hepsinde ikinci yarı gol olmuş. Ben taratmalarımın hepsini 2.5 üste göre yaptım. Onun için ben 2.5 üst üzerinden anlatırım ama siz diğer yüzdeleri de zaten görmüş olursunuz. Kodu da burada söylüyorum. Amerika 76. Hemen kapatalım. Diğer koda geçelim. Yine Amerika'da vereceğim kod. Son iki rakamı 90 olduğunda 10 kere açılmış. Gördüğünüz gibi onu da 2.5 üst bitmiş.
Hemen bir diğer koda geçelim. Avustralya. Neymiş şu taraftan bakayım hemen. Avustralya'da son iki kodu 98, 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Buraya odaklanın beyler. Diğerlerine de bakarsanız hepsi ilk yarı gol olmuş, ikinci yarı gol olmuş. Dediğim gibi tarafla işiniz olmasın. Alt üst, ne bileyim ilk yarı gol, ikinci yarı gol, HTFT diyorum pardon, işte var yok ya da hangi yarıda daha çok gol olur olmaz, TGS gibi bahislerde değerlendirebilirsiniz. Avustralya 98 dedik. Hemen kapatalım. Avusturya'da iki tane vereceğim. Bir tanesi 36. Bugüne kadar 5 kere açılmış. 5'i de gördüğünüz gibi 2.5 üst KG var bitmiş. Diğer oran diyoruz artık alışkanlıktan. Diğer kod 66 yine Avusturya'da açıldığında gördüğünüz gibi 5 tane 2.5 üst bitmiş. Hemen kapatalım sayfayı. Diğer tarafa geçelim. Bu Avusturya'ydı. Biz aynı yerden gittik. Belçika'da da 2 tane var. Neymiş? Bir tanesi 36. Belçika'da 36 açıldığında hepsi 2.5 üst bitmiş. Hemen diğer Belçika'ya geçeyim. 58. Son iki rakamı 58 olan Belçika'ya açılan kodlarda maç sonucu 1-0-2 kodu bu arada bunlar beyler. Açıldığında bir şöyle yenilediğim. Hepsi 2.5 üst bitmiş. Kapatalım. Hangi ülkeye geldik? Birleşik Arap Emirlikleri. Son iki rakamı 50 olduğunda buraya 50 yazdığında zaten burası otomatik olarak son rakamları getir diye ayarladı. Direkt getirir zaten size. Zaten bu kodları sistemde de görüyorsunuz günün bülteninde de. Ben şu an için geçmişe dönük size ne bittiğini gösteriyorum. Yoksa şöyle yapalım. Basmadık mı? Ha, basayım. Zaten burada günün maçlarındaki bütün kodları görüyorsunuz. Ama ben dediğim gibi bitmiş maçlar üzerinden anlattığım için bugüne kadar açıldığında bunlar olmuş diyorum zaten. Bundan sonra da neler olabileceğini kendiniz takip edebileceksiniz. Çek Cumhuriyeti'nde ki kodu verelim. Çek Cumhuriyeti'nde sonu 75 olduğunda 5 kere açılmış. 5'i de gördüğünüz gibi 2.5 üst bitmiş. Kapatalım. Hemen Çin Halk Cumhuriyeti'ne geçelim. İki tane kodumuz var. Bir tanesi 30. Bugüne kadar açıldığında 7 kere açılmış. Hatta şöyle yapayım. Doğru mu? 7 kere açılmış. 7'si de 2.5 üst bitmiş. Diğer koda bakalım. 43. O da 7 kere açılmış. O da 7'sinde de 2.5 üst bitmiş. Devam ediyorum. Şimdi iki tane de Danimarka'da vereceğim. Bir tanesi sonu 22 olduğunda. Bakın sadece ülke. Zaten tabloda da siz şunu yapacaksınız. Ben Göstereyim hatta. Ne dedik? Danimarka'da sonu 22. Zaten örnek veriyorum. Size zaten bülten bu şekilde gelmiş oluyor. Buraya ülke adına geliyorsunuz. Danimarka diye Dan yazalım. 22. Bugün maçı var mı Danimarka ülkesinde diye bakarsınız. Sonu 22 kodlu maç var mı diye tık 2 dakikada bastım mı zaten bitti. Yani karışık marışık bir durum yok. Kodları zaten şu an veriyorum. Çıkmış olan kodları, bulduğum serilere dair kodları bu şekilde sizlerle paylaşacağım. Not alırsın. Tabloda zaten yapacağım bu. İlla bu tabloda yapmak zorunda da değilsin. Niye bileyim iddaa bülteninde yaparsın, nesine de yaparsın. Artık nasıl istiyorsan öyle yaparsın. İstersen üyelik alırsın. Burada daha hızlıca yaparsın. Karar tercih sizin. Hiç kimseyi şunu yapın ya da şöyle yapın diye zorlamıyorum. Geçelim. Finlandiya, Danimarka'yı zaten bitirdik. Ne dedik? Birisi 22, diğeri de 72 idi. 72'yi de yazalım. Şöyle gösterelim. 5 kere açılmış yine 5'i de 2.5 üst. Şimdi 4 tane Finlandiya vereceğim. Bunlardan bir tanesi Finlandiya'da sonu çift 0 açıldığında gördüğünüz gibi hepsi 2.5 üst. Bakalım diğerine. Hemen buradan kapatayım. 32. Bugüne kadar açıldığında yine hepsi 2.5 üst gördüğünüz gibi. Diğerine geçelim. Kapatalım. Yine Finlandiya yazıyor zaten 45. Gördüğünüz gibi hepsi 2.5 üst 7 kere açılmış. Son Finlandiya'ya da geçelim. Yine buradan kapatayım. 93. Zaten burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Bugüne kadar 9 kere açılmış. 9'u da 2.5 üst. Şimdi burayı bitirdik. Nereye geldik? Fransa. Fransa'da 5'te 5 giden bir kodumuz var. Kod 62. Son iki rakamı 62 olduğunda Fransa 1. 2. liginde verildiğinde hepsi üst bitmiş. Hepsinde ilk yarı gol olmuş, ikinci yarı gol olmuş gibi gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bunu kapatalım. Galler Ligi'nde son iki rakamı 17 olan 5 tane kod açılmış bugüne kadar. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Dediğim gibi diğer yüzdelerle çok uğraşmıyorum. Sizler zaten burada bütün yüzdeleri görmüş oluyorsunuz. Ona göre ekstradan da notlar alabilirsiniz. Zaten karar sizin. Geçelim Hollanda. Ben 2.5 üste göre tarattım ama onu taratırken de diğer yüzdeleri zaten almış oluyorum. Ona göre sizler de bakabilirsiniz. Geçelim. Hollanda'da son iki rakamı 73 olduğunda kod açıldığında 5 tane maç olmuş. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Hatta neredeyse %5'in 3 tanesi de 2 şey bitmiş. Ne diyorum? 3.5 üst bitmiş. %100 KG var bitmiş. İlk yarı gol. Hatta ilk yarı neredeyse 1.5 üst oynanır gibi bir durumda söz konusu. İşte buna göre zaten baktığınızda da yorumlayabilirsiniz. Geçelim İskoçya'da son iki rakamı 15 olduğunda yine 5 tane maç açılmış. Son 7-8 ayda 5'i de 2.5 üst bitmiş. Hemen hızlıca geçelim. İsviçre son iki rakamı 44 olduğunda 5 tane maç açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Kapatalım. İzlanda 35.
Gördüğünüz gibi hepsi 2.5 üst. Hemen diğer tarafa geçelim. Kapatalım. Neymiş? Litvanya'ymış. 73 açıldığında hepsi, hatta 3.5 üst %80 bitmiş. Kapattık. Macaristan'da sonu 62 olduğunda toplam 9 tane maç açılmış. 9'u da 2.5 üst bitmiş. Devam ediyoruz. 2 tane Meksika var şimdi peş peşe. Biri 59. Gördüğünüz gibi hepsi 2.5 üst bitmiş. Diğerine bakalım. 84. Hepsi 2.5 üst bitmiş. 2 bir nefes alayım. <clears throat> Bunları sadece maç önü kupon yapmak için değil, canlıdan gidişata göre de değerlendirebilirsiniz. Artık maç önünde de değerlendirebilirsiniz. Yani karar sizindir. Zaten kod en başta belirleniyor. Bir daha değişmiyor. Yani maç önü içinde, canlı içinde, maçların gidişatına göre gol alarak vesaire ekstradan da değerlendirebilirsiniz. Artık o oyun tarzınıza göre sizin karar vereceğiniz bir şey. Şimdi 4 tane Norveç'e kod vereceğim. Son iki rakamı 41 olan bugüne kadar 10 tane kod açılmış. 10'u da 2.5 üst bitmiş. Şöyle bir kapatalım. Diğeri neymiş? 47. Bugüne kadar 11 tane açılmış. 11'i de 2.5 üst bitmiş. Devam edelim. 70. Bugüne kadar 10 tane açılmış. 10'u da 2.5 üst bitmiş. Son olarak bir tane daha Norveç var. 78. 14 kere açılmış beyler. 14'ü de 2.5 üst bitmiş. Tekrar devam ediyorum. Şili'de son iki rakamı 90. Bugüne kadar 8 kere açılmış. 8'i de 2.5 üst bitmiş. Şimdi biri UEFA Gençler, UEFA Konferans Ligi. Evet, devam edelim. 91. Bugüne kadar 6 kere açılmış. 6'sı da 2.5 üst bitmiş. Son olarak da UEFA Gençler Ligi. Göstereyim. Gençlik Ligi'ymiş. Neyse işte artık anlayın. O da 80. O da bugüne kadar 5 kere açılmış. Hepsi 2.5 üst bitmiş. Bunun gibi belirlediğim bir sürü oran var. Böyle hepsine çekeceğim videolar. Yani çekebildiğim kadarına çekeceğim. Sonra ara ara güncelleriz. Gideriz. Hiç yoktan devam edenleri de bulmuş. Onlarla da yola devam ediyor oluruz. Dediğim gibi bunlar için bir oynatma listesi hazırlayacağım kanalda. İddaa ile ilgili, iddaa kodları ile ilgili verilen bu kodları o oynatma listesinde bulursunuz. Onun dışında çektiğim videolar zaten genel olarak farklı oynatma listelerinde olur. İddaa kodlarıyla ilgilenen arkadaşlar aradığını direkt orada bulmuş olurlar. Yani amacım, planım bu. Ve sık sık videolar çekeceğim. O konuda içinizde şüphe olmasın. Yani gün aşırı da çekebilirim. Bazı günlerde iki tane de çekebilirim. Artık duruma göre bir ayar verip halledeceğim ama hemen hemen her gün iddaa kodlarıyla ilgili sizlere videolar çekeceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.